Evkaf İyilik Gönüllüleri bugün Çarşamba Pazarı'nda. Biz iyilik gönüllüleri din, dil, ırk ayrımı yapmayan bir inisiyatifiz. Nasıl ki kendi insanımızın yardımına anında koşuyorsak, dünyanın da ihtiyacı olduğunda, insanlığın ihtiyacı olduğunda biz yine oradayız. Bayram vesilesiyle Girne'de yaşayan ihtiyaçlı çocuklara bayramlık aldık. Görevimizi yerine getirdik. Bugünkü amacımız ise Kenya'daki çocuklar.
Kaktüsler, çiçekler, limonata, poğaça, kekler, çörekler, kıyafetler topladık ve halkımıza 5 TL'den satarak yardıma muhtaç insanlara, evinde, ocağında yemek tütmeyen insanlarımıza, hatta bayramda alacak oyuncağın hayalini kurup da alamayan çocuklarımıza burada satışlarımızdan elde ettiğimiz gelirle beraber yardım edeceğiz.
Bugün sabahın erken saatlerinden itibaren pazarda satışa çıktık. İyiliği pazara çıkarttık. İnsanlara bize küçük katkılarda bulunarak iyilik yapmalarına ortam sunduğumuz için ve bağışlarımızı Kenya'daki çocuklara ulaştırabildiğimiz için çok mutluyum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Bütün insanları iyilik yapmaya davet ediyorum. İyi bayramlar, hepiniz iyilikle kalın.